Eski Türklerin göçer yaşamından izler taşıyan bayram kömbesi, bayrama özgü yiyeceklerin başında gelir.
İçeride şekerden yoğurttan ne de gel de bacı.
Kömbe, mayalandırılmış buğday unu, şeker ve çeşitli baharatların karışımıyla yapılan kurabiyeye benzer bir yiyecek.
Elim yanmasın ha.
Gelenek olmuş atadan dedeye. Onun için ondan dolayı yaparız.
Tamam. Yandı ama. Şöyle ilerlere yapıştır.
Ramazan bayramında bilhassa kömbesiz hiç olmaz.
Şeker ve baharatlarla karıştırılan hamur, küçük parçalar halinde dairesel biçimde kesiliyor. Ardından tepsilere dizilerek fırında pişiriliyor. Ve işte bayramın vazgeçilmez tatlarından biri servise hazır.
Bayram mübarek olsun.
Erkeklerin bayram namazından dönmesinin ardından evlerde bayram ziyaretleri başlıyor.
Ramazan bayramı daha doğrusu bizde kömbe ve şeker bayramı olarak da geçer.
Buyurun, hoş geldiniz.
Herkes ev ailesiyle beraber bayramlaşır. Bayramlaşma bittikten sonra yakın komşular, yaşlılar, hastalar ziyaret edilir. Bu ziyaret sırasında işte kömbe ikram edilir, şeker ikram edilir.
Yatsıncaları unutmuşlar mı? Getirmemişler.
Laf arasında unutmuşlar.